Doktor Stres.
Doktor Stress hakikaten doksanların bir fenomen olmuş program. Ben Amerika'dayken bir tek pazar günleri birazcık fazla parti e, oluyordu hafta içleri. Pazartesiye hazırlanmak için psikolojik olarak pazar akşamı biraz erken yatıyordum ve saat erken dediğim on bir falan. Orada da Doktor Ruth diye bir kadın vardı. İnsanlar cinsel problemlerini anlatıyor Doktor Ruth'a. İşte o da bir takım çözüm önerileri öneriyor. Ertesi haftada aynı insanlar arıyor ve Doktor Ruth onları azarlıyor. Hani niye işte onu kullanmadınız? Ben size demedim mi işte karınızla işte en az iki defa deneyeceksiniz falan diye. Bunu böyle bir televizyon programı olarak böyle bir e, format düşündüm. Ercan Arıklı da çok da bir önü açık bir medyacı, çok vizyonu olan bir medya insanıydı. Çok hoşuna gitti. Yani A T V'nin e, bütün e, şeyi, profili A B profilini çekmekti. Ve onun için hani şehirliydi. Yani şehir insanını ilgilendiren bir televizyon olarak düşünülüyordu. E, dolayısıyla böyle işte Amerika'daki o Jay Leno'lar falan havasında böyle bir caz müzik işte falan diye.
Merhaba, merhaba, merhaba. Ee, ne kadar güzel değil mi? Demokrasi, düşünce özgürlüğü var, inanç özgürlüğü var, seçme özgürlüğü var, seçilme özgürlüğü var. Efendim seçimler böylece sonuçlandı. Yüzünüzün gülmesini istiyorum.
Hep bir olay olurdu programda ama bu olaylar da şeydi yani hani olay olsun diye değildi derdimiz. Ama hani zaten o kişiler konuşmaya başladığı zaman bir şey oluyordu. Ama tabii şunu söyleyebilirim. Ee, yaklaşık işte on üç yılda bin bin iki yüz program o. Çünkü bir dönem günlüktü. Yani kimsenin burnu kanamadı, onu söyleyebilirim. Genelde tabii bu kadar nefret söylemi yoktu. Türkiye o kadar ayrışmamıştı.
Sayın Milletvekilim, e, meclise türbanla girebiliyor musunuz?
Beyefendi bir dakika.
Girilmiyor. O zaman mini etekte de girilmemesi lazım.
Tamam ama e, siz bir dakika, bir dakika demagoji yapmayın lütfen.
Tek tip elbise olması lazım. Evet, buyurun. Demagoji yapmıyorum. Evet, demagojiyi siz yapıyorsunuz.
E, fikir, fikirlerinize katılıyoruz.
Ben, evet, biz de ben de katılıyorum.
Ben de türbanla insanların istedikleri yere girmesinden yanayım ama siz mini eteği yasaklarsanız ben de sizin türbanınıza sahip çıkmam, bu kadar basit.
Evet. Efendim bu, bu ülkenin yüzde doksan sekizi, yüzde doksan sekizi Müslümandır.
Ateistler de var efendim.
Çok böyle hani ne bileyim ben e, bir gazeteci var ama e, öteki tarafta programın son yıllarında e, bazı konular iç içe de konuşulabiliyordu. Hiç e, no name ve şeyi olmayan birisi de var. Onlar hep beraber konuşabiliyor aynı e, çatı altında. Yani şey sıkıcılığı yok. Bir tane profesör, bir tane politikacı falan bıdı bıdı. Hani o kesinlikle yoktu. Hani onlar beraber aynı konuyu konuşabiliyordu.
Yani yani özgürlük de biz özgürlüğü o kadar genişletiyoruz ki neredeyse dünyanın en özgür ülkesi olmak istiyoruz.
Yani. O, o zaman Ruhat Hanım sizin söylediğiniz şeye göre Afrika'da bizim çıplak gezmemiz lazım çünkü e, o toplumda öyle geziliyor veya Hindistan'a gittiğimiz zaman başka türlü.
Her ülkede, her ülkede bir Bir takım kurallar var. Yani herkesin kendine göre belirlediği bir takım kurallar var.
Ama yani biz toplumlara uyamayız ki toplumlar bize uyacak.
Evet. Ve toplum
Yani
Topluma bence çok yararlı olabilecek ama e, didaktik olmayan, eğlenceli ve e, ben de gençtim, ben de eğleniyordum. Yani biraz oyun gibiymiş o dönem. Şimdi tabii medyaya çıkmak aman Allah'ım, yani onu demek istemedim. Yani öyle demek istedim ama o anlamda değil falan deyip ya da bir tarafa mesaj yollama. Onun için mesela bugün hani Doktor Stres olabilir mi? Olamaz. Yani şeyden dolayı değil, özgürlük ortam falan değil. Konuklar da güdümlü olacak.
evet, hemen size soracağım ee, İbrahim Bey. Bunu görünce nasıl bir duygu geliyor?
Vallahi
Yasaklanmalı mı yoksa bir tane daha mı yapsınlar?
ben yasaklanmasından yanayım. Niye dersen ben tahrik ol ben tahrik oldum şimdi.
Bu, bu güzel hanımlar. Öyle.
Niye ki? Neden?
Yani nedeni var mı?
Niye tahrik oluyorsunuz ki?
Şimdi açık.
Niçin dans izlemiyorsunuz?
İnsan göz, göz, göz bu. Tahrik ediyor işte insan nasıl az evvelki hocanın dediği gibi.
Neyi tahrik etti seni? Ne tahrik etti? Niye sanata, sanata bakmıyorsunuz?
En salak eleştiriler mesela ertesi sabah Doktor Stres stres yarattı. Hani zaten bizim amacımız o stres yaratıp toplumun dinamiklerini biraz harekete geçirmekti.
Ee, Seyhan Hanım'ın gözünde transseksüeller nasıl giyinmeli, nasıl davranmalı? Yani spor mu giyinmeli, abiye mi giyinmeli,
Erkek gibi mi giymeli, kadın gibi mi onu da soracağım.
kadın gibi mi giyinmeli veyahut da...
Peki Tamara, bir şey sormak istiyorum. Seyhan Hanım dedi ki şöyle giyinmeli derse uyacak mısınız acaba?
Evet buyurun.
Onun için mi soruyorum?
Hayır, uymak değil, fikir olarak istiyorum.
Peki, buyurun.
Bir de bunun cevabını ondan sonra Dansöz Hanım'dan rica edeceğim.
Sibel Hanım'dan. Peki, evet.
Sibel Hanım versin, Dolce Gabbana giyen Sibel Hanım.
Tamam. Evet, Seyhan Hanım buyurun.
Tek bir cümleyle ifade edeyim, nasıl istiyorsa öyle giyinmeli.
Çok güzel. Harika.
Sibel Hanım ne düşünüyor?
Canın nasıl istiyorsa öyle giyin hayatım.
Öyle mi?
Okey.
Sen de Dolce Gabbana'yla çok şıksın şekerim.
Teşekkür ederim.
Ay!
Aslında şu, şuydu bence Doktor Stres, toplum kendinden başka dinamikleri keşfetme yolculuğu diyebiliriz. Yani benden başka bir hayat da var. Ve nasıl yaşıyor, ne yapıyor, ne, ne düşünüyor, ne söylüyor. Yani, yani beraber yaşayan bir toplum olmak. Yani şunu hedefliyorduk bilinçaltında. Hani sabah komşusu ona asansörde selam versin. Ee, şöyle söyleyeyim, üçüncü cinsin kendini e, ifade ettiği, yani hani heteroseksüellik dışında da bir e, dünyanın olduğunu anlatabilen ilk programdık biz.
Anlıyorum. Ama doğada böyle bir şey yok. Ee, yani değil mi? Doğada e, doğal diyorsunuz ama e,
Ne gibi şey yok sizce?
Yani a, a, şimdi çok zor benim için çünkü kadın kadına e, birliktelik değil.
Ama kadın kadına değil. Ben
Şunu söyleyeyim
Siz
kendimi
ben.
lezbiyen de değilsiniz.
hayır katiyen
Hayır,
Ha, ha?
lezbiyenlik kabul etmiyorum.
kesinlikle lezbiyen ve eşcinsel değiliz. Bu sözcüğü kabullenmiyoruz katiyen. Ben onu erkek olarak benimsiyorum, seviyorum. Benim için vücudu hiç önemli değil.
Hatta benim tavrım bile e, e, transfobik olabiliyor. Yani ben baktığım zaman, ama tabii tarihin içinde bakmak lazım. Çok fazla e, aktivist e, yoktu. Yani daha çok grup liderleriydi e, bizim e, hani çalıştığımız kişiler. Yani işte belli bir grubun birazcık kanaat önderi gibi e, söyleyeyim. Yani o aktivizmi e, çok e, gerektiren bir toplum dinamiği yoktu. Mesela böyle e, incir çekirdeğini doldurmayacak konular saatlerce konuşulduğu olurdu.
Alo.
Buyurun.
Ee, iyi akşamlar doktor bey.
İyi akşamlar.
Şimdi hamamcı arkadaşların e, o klibe çok etki gösterdiklerini dinliyorum. E, Kasımpaşa Büyük Hamam'da beş altı ay evvel masaj yaparken e, duyuyor musunuz efendim?
Tabii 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 tabii.
Ben Bekir Günbey kaburgamı kırdılar. Türkiye Hastanesi'nde tedavi oldum.
Buyurun yani konuyu kurcalayınca bu reklam da değil.
Bütün filmlerimle beraber e, dinliyor musunuz efendim?
Reklam değil, buyurun.
Benim bir özelliğim galiba dinleyebiliyordum. Yani şu dönemde dinle, yani dinlemek istersen birini dinleye, dinlerim. Hani o sabrım varsa. Hep bana şey eleştirisi geliyordu. Yani Nedim Saban hiç iyi yönetemedi. Hani e, yani hiç müdahale edemedi falan. Ben çünkü ben de bir hayret ediyordum ve bir bak, bakmışım onun peşinden dinliyorum falan. Öteki tarafı kaçırmışım. Ha şey değildim yani böyle modu. Şimdi sen konuş. Tamam sen konuş ama bir dakika falan öyle bir moderasyon yoktu. Bugünkü şeyler yani tahammül ötesi.
Ee, burada ilginç bir şey var. Cemal Süreya cinsellik vatansızlığı demiş. Yani vatanları olmayan e, üçüncü vatan, yeni vatan gibi.
O, onun, onun kendi hüsnü kuruntusu. Otursun ona kaldıysa sokaktaki sıradan çöpçü de kadın veya erkek, bu onların problemi.
<laughs>
Kimseyi ilgilendirmez. Hiç kimse kimseye böyle bir konumdan dolayı ben, ben şahsen asla hesap vermek zorunda değilim.
Peki, peki,
Bu ekstra benim kendi problemim.
Bu vatan bizimdir, biz burada doğduk. Burada istediğimiz şekilde yaşarız.
Benim kendi problemim.
Kimse kimsenin vatanından şey yapamaz yani. Ne
yani
Bir, bir de
demek üçüncü vatan, birinci vatan, beşinci vatan diye sınırlandırılacak bir
Nedim Bey
anladım.
Türkiye değil burası.
burada arkadaş çok güzel.
İnsanlar eşittir.
Bizim bir tane komik e, bir şey yaşadık. Yani e, şöyle söyleyeyim, işte bir çok değerli bir e, tiyatro oyuncusu Amerika'dan geliyor. Ondan sonra kitap yazmış. Bir de e, Türkiye'nin ilk o dönem yani emekli olmuş S G K'lı e, seks işçisi, yani ertesi gün emekliliğini alacak. Şimdi şöyle bir şey var, yani o hanım e, şeyi e, oyuncu hanımın e, kim olduğunu bilmiyor ve o ona şey gibi davranıyor, öte, e, hani e, seks işçisi gibi davranıyor ama o ünlü bir oyuncu ve e, Kürtlü falan. E, ünlü oyuncumuz da e, Öteki hanımın seks işçisi olduğunu bilmiyor. Ona şair ve e, yazar <laughs> gibi <laughs> davranıyor. Ve hani e, sürekli hani kuliste birbirlerini anlamaya çalışıyorlar. Yani sen kimsin? Orada da çok komik bir şey oldu. Hani Halikarnas balıkçısından açıldı konu. İşte birisi dedi ki ben Halikarnas balıkçısının ailesindenim dedi. Oyuncu hanım. Ee, işte e, İzmir'den gelen hanım da valla biz bilmiyoruz yani öyle bir balıkçı tanımıyoruz. De hani bir dakika nerede balıkçıydı falan böyle bir esprileştiler falan. Bodrum'da balıkçıydı falan. Yok ben Bodrum'daki balıkçıları tanımam deyince <laughs> böyle bir anladılar birbirlerini. Ee, Nazım Hikmet'le ilgili bir program yaptık. Refik Erduran Nazım Hikmet'i işte Rusya'ya e, kayıkla taşıyan kişi, Sertel ailesi ve Mehmet Gül e, milletvekili, hani Nazım'ın mezarı taşınmasın diyen kişi. Bu üç kişinin olduğu ama e, değişik siyasi partilerin genç arkadaşları da vardı. Ve bu yıl e, programı seyrederken birdenbire bir baktık ki o çocuklardan biri, o gün en güzel de o konuşmuş yani Erkan Baş çıktı.
Evet, hemen yanınızda Irmak Hanım var. Irmak Hanım değil, pardon Rengin Hanım değil mi?
Irmak.
Irmak mı? Tamam.
Irmak Zileli, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisiyim.
Evet. Hı hı. Mersin. Tuncay Bey.
Tuncay Çelik, Nizam Alem Ocakları yöneticisiyim.
Evet, buyurun. Bu taraftan hemen.
İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisiyim.
Adınız?
Rengin Arslan.
Evet, buyurun.
Cengiz Baklar, üniversite öğrencisiyim.
İsmim Erkan Baş, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisiyim. Bu programa da Nazım Hikmet'in vatandaşlığın iadesi talebiyle beş yüz bin imza toplayan öğrenciler adına katılıyorum.
Yani o, o dönem no name bir üniversite öğrencisi olarak gelmiş. Ben e, medya açısından önemli bir şey yapıldığına inanıyorum o geçiş döneminde. Zaten şöyle söyleyeyim, e, kendi kendine koptu. E, çünkü hani e, şey, zaten televizyonlar hani dizi kanalları e, oldular. E, zaten insanlar çok daha böyle şey bir dille konuşmaya başladılar. Yani dolayısıyla aslında Doktor Stres kendi kendine e, bitmiş oldu. Sonra biliyorsunuz bu polis programları çıkmaya başladı. Hani şey gibi reality adıyla aslında onlar böyle ihbar programları. Hani gidiyorlar bir yeri basıyorlar falan. O polis programlarıyla yavaş yavaş e, toplum ayrışmaya başladı. Magazin de hani bizim magazinimiz de o aslında bir şey gibi oldu. Yani e, işte zenginler böyle yaşıyorum şeyi oldu. Orada da bir ayrışma çıktı. Yani polis programları medyayı e, ihbarcılığa e, sevk etti o dönem.
Reality dediğimiz programlar. E, magazin de yani o bıcık bıcık magazin, işte havuzda şampanya içti, işte şampanyalarla bilmem ne yıkadı falan haberleri de yavaş yavaş toplumda o ayrışmayı yarattı. Yani medya bizden sonra e, oraya doğru gitti. Ondan sonra da bu aşamalara geldi. Ama hani o RTÜK falan, belki de RTÜK bizim yüzümüzden korunmuştur. Hani izleyip adam hani utandıysa hani herkes RTÜK şey yapıyor.